Sayın seyirciler, Güneydoğu'dan bugün şehit haberi geldi. Hakkari Yüksekova'da mayın tuzağı sonucu bir uzman çavuş şehit oldu. Birkaç yıl önce anne ve babasını kaybeden askerin Bilecik'teki evine ateş düştü.
Saatler 11.30'u gösteriyordu. Askeri tim operasyona çıkmıştı. Dağlıca bölgesinde arazi taraması yapılıyordu. Yeşiltaş köyü mevkiine geldikleri sırada yola döşenen mayın uzaktan kumandayla patlatıldı. Uzman çavuş Cezmi Kaya oracıkta şehit oldu. Bir astsubay yaralandı. Patlamanın ardından operasyon genişletildi. PKK'lılar kıskaca alındı. Bölgeye Hakkari Dağ ve Komando Tugayı'ndan Kobra helikopterler sevk edildi. Çatışmalar yer yer devam ediyor. Şehit haberi Bilecik'in Bozüyük ilçesine ateş düşürdü. Uzman çavuş Cezmi Kaya 24 yaşındaydı. Bekardı. Anne babası birkaç yıl önce ölmüştü. Hayatta sadece abisi vardı. Acı haberi garnizon komutanı Yüzbaşı Alper Koç verdi aileye. Abi Süleyman Kaya yıkıldı. Olayı duyan mahalleli ve şehit yakınları eve akın etti. Bayrak asıldı. Şehit uzman çavuşun cenazesi Eskişehir'in Sivrihisar ilçesinde toprağa verilecek.